Dışişleri Bakanımız Almanya'da yaptığı temaslar sırasında ülkemize gelecek turistlerin merak etmemesi gerektiğini, çünkü turizme temas edebilecek bütün vatandaşların aşılanacağını söyledi. Sanki sokak hayvanlarını aşılıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunu ben söylesem soruşturma açarlar. Merhaba, ben Berkin Bozdoğan. Muazzam Devingen'e hoş geldiniz. Yeni bir gün olmuyor ki abuk subuk bir şey ülkemizle ilgili söylenmesin ve bunu söyleyenlerin de önemli kısmı kendi ülkemizdeki kendi vatandaşlarımız, kendi seçtiğimiz yöneticiler bize karşı söylüyor olmasın. Dolayısıyla bakınca bazı yerlerde bazı tercihlerimizi yanlış yaptığımızı düşünmeye başlayabiliriz bence. Geç kaldık bence zaten de. Başlayalım, düşünelim. Belki bir gün hani biz yanlış yer yapmışız diye belki kafamıza dınk dınk vurur. Hayırlısı inşallah. İnsanlıktan umut kesilmez tabii arkadaşlar. Ne yapalım, ne yapacağız? İşte elimizdeki kumaş bu. Bununla elbise dikeceğiz. Eski değerli arkadaşımın söylediği cümleyi tekrar tekrar buralar hatırlıyorum. Tabii kumaş dikiş tutmuyor, ayrı konu. En son dış temaslarda bulunan bir bakan halkı için merak etmeyin size temas edecekleri aşılayacağız falan filan deyince yani böyle şaka sandı. Bir arkadaşım açık açık sordu. Şaka değil mi o? Hani espri olsun diye yapılmış bir şey. Hani aşı bulunamıyor falan yani onunla ilgili birileri bir espri, bir komiklik, bir şakalar yaptı. Onun da yansıması işte bakan üzerinden bir espri üretildi değil mi dedi. Ben de böyle baktım. Böyle 5 saniye boyunca sessiz şekilde şöyle kafayı devirip böyle bakınca tabii ciddi olduğunu anladı tabii ki maalesef. Evet arkadaşlar. Şey gibi yani hani bu yani ısırır mı demek gibi bir şey. Isırır mı lafı ne için denir? Ne hangi durumlarda denir? Biliyorsunuz. Merak etmeyin aşıları tam falan filan. Yani ne oluyor arkadaşlar? Biz neyiz ya? Birileri şey yazmış. Twitter'da gördüm. Bari fındık fıstık da verin gelen turisti de bize atsınlar böyle kafesin arkasından da işte aman yani başları belaya girmesin işte biz de onu yeriz. Patates veya çay da olabilir falan demişler. Yani artık anlıyorum evet, turizm arkadaşlar bir ülkenin önemli bir gelir kaynağı. Bu ülkenin özellikle gelir kaynağı. Ama işte işletmecilerimiz ve mekanlarımız ve beton aşkımız sebebiyle maalesef mesela Yunanistan kadar bu işten para kazanamadığımızı düşünüyorum. Yani rakamlardan emin değilim ama eminim kazanamıyoruzdur. Hani bu arada Ege'nin karşı tarafında her şey daha ucuz. Yani. O yüzden işte yani bir şeyi kıyaslıyorum ki Bodrum'la Ege'deki bir Yunanlara şu an ait olan bir adadan bahsediyorum. Onu kıyasladığınız zaman Bodrum'da bir öpmedikleri kalıyor. Bazen öpüyorlar da özel olarak böyle Buse kondurduklarını falan söylüyorlar. Velhasıl kelam yani artık yerli turist olarak zaten bizi sallayan kimse yok. Hani zaten biz geberelim gidelim. Hani yabancı turist gelsin de işte yerlileri de yerliler, aborjiniz biz de burada mesela. Hani sanki istilaya uğrayacağız.
Sanki birileri bizi köleleştirilmiş ve apartheid sistemi uygulamaya falan çalışıyor gibi şeylere gidiyor artık kafam yani. Başka türlü bunu anlatamıyorum gerçekten. İfade etmekte zorlanıyorum. Ben bir şey ifade etmekte zorlanıyorsam hakikaten aklın hafsalanın almayacağı bir şeydir arkadaşlar. Yani kelime bilgim fena değil. Türkçe'de ana dilim olduğu için tabii biraz da. Ben tıkanıyorsam, ben bu işin tabii ki şey değilim. Test ölçüsü değilim. Test ölçüsü değilim. Benchmark'ı ben değilim tabii ki ama fena değil Türkçem, değil mi? Yani bu konuda zaten benim bilenler az çok bir hak veriyordur o azıcık da olsa. Evet, Berkin biraz kelime bilir. Türkçe'ye biraz hakimdir. Yıllardır işte yazarak, çizerek, konuşarak para kazanıyor. Berkin bir ifadeyi derlemekte, toparlamakta sorun çekiyorsa ya hakikaten aklı hafsalanın almayacağı bir şeydir ya da küfredecektir, kendini tutuyordur falan dersin. Şimdi küfürlük bir durum yok ortada ama yani o kadar garip ki, o kadar anlamakta zorluk çekiyoruz ki artık. Yani gördüğümüz muamele kendi ülkemizde çok garip. Bu arada ondan sonra işte Türk pasaportuyla dalga geçen gençlere yurt dışına çıkış yasağı getirmişler. Orada da herifler çıkamıyor ki. Şu an gidebileceğiniz ülkeler, medeni sayılabilecek ülkelerden bir tanesinde millet birbirini vuruyor sokakta. Mesela Kolombiya. Kolombiya vizesiz girebiliyorsunuz. Güney Amerika'nın hepsine vizesiz girebiliyorsunuz. Fransız Guyanası hariç. Bildiğim kadarıyla. Fransız Guyanası mıydı? Hayır. Surinam mıydı? Emin olamadım. Fransız Guyanası galiba tabii. Güney Amerika'da olan Fransız Guyanası olması lazım. Emin olamadım. Bakın cehalet taktiğine. Bunun yanında hani dediğim gibi bizi zaten sallayan yok zaten. Biz içerideki parayı içeriye veriyoruz. Biz zaten ülkeye bir katkımız yok. Biz kimiz ki zaten? Yabancı turisti gelsin de işte aman bunlar da aşılı diye böyle bizi gösterebilsinler. Böyle bir beyanda bulunmak hani bir kaza değilse, arkasından binlerce kere özür dilenmiyorsa yani artık pişkinlik falan demek değil mi? Çok yanlış yorumlamıyorum. Bu olayı da böyle aklıma gelmişken size anlatmak istedim. Müteakip videolarda delirmeden tekrar görüşmek dileğiyle. Ya yapabiliyorsanız şen ve esen kalın ama yani artık akli melekelerinizi çok da kasmayın. Çünkü duracak gibi değiller.